Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Yeni bölümde aslında kripto paraların tam merkezinden, böyle merkeziyetsiz dünya diyoruz ama bunun da merkezinde çok önemli analistler var, değerli uzmanlar var. Onlardan bir tanesi Berke Oktay bizlerle birlikte olacak, kripto para uzmanı. Hem güncel gelişmeler hem de gelecekte bu Bitcoin ne olacak diye tabii konuşacağız. Hadi başlayalım. Berke Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Düşünün böyle yazıyorum Google'a, diyorum ki Berke Oktay kimdir diye, Berke Oktay diye bir dizi oyuncusu çıkıyor. Öyle bir oyuncu varmış değil mi?
Evet.
Sizin hakkınızda bilgiye ulaşmak için çok manipüle ediyor sizi.
Hı hı.
Yani seviyor musunuz bilmiyorum ama ben ilk defa görmüş oldum sayenizde kendilerine.
İsmen biliyorum ama çok takip etmiyorum.
<laughs> İsmen biliyorum ama cismen buralarda yok. Siz böyle Bitcoin ayı piyasasındayken siz de böyle saklanıyor musunuz?
Tabii ki piyasanın heyecanı azaldığı için biz de biraz dinleniyoruz diyebiliriz. 2020-2021 oldukça yoğun geçti.
Hı hı.
Şu anda biraz daha sanki bir sonraki sürece hazırlanıyoruz. Genel olarak şirketler, kurumlar, bireyler olarak. Ben de biraz dinlenmeye çekildim bu dönemde.
O dönem bizim programı izlediniz herhalde değil mi?
Tabii evet izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz?
Hatta Bitcoin çıkarıyormuşsunuz sanırım.
Ya ağanın eli bükülür mü? <laughs> Bükülmez. Şaka bir yana da beni şimdi balina zannedecekler. Böyle herkese Bitcoin dağıtıyorum. Seda Sayan biliyorsunuz televizyonda altın dağıtıyordu bir dönem değil mi?
Evet.
Biz bunun güncellenmiş versiyonu gibi düşünmeyin tabii ki, öyle bir nokta yok. O zaman Berke Bey de geldiyse o kadar uzaklardan geldiniz. İste de Bitcoin çıkaralım. Yani bilmiyorum kaç tane çıkarabiliyoruz ama bir tane çıksın.
Çok teşekkürler.
İşte ne kadar ticari ve karlı bir iş yapıyorum onu da düşüneceğim bir ara. <laughs> Şaka bir yana şimdi bu Bitcoin tabii merkeziyetsiz bir dünya ve son dönemde özellikle Nasdaq'la birlikte bir korelasyonu var, yüksek korelasyonu. Bu anlamda altcoin'lerle uzaklaştığı, kendi akranlarıyla uzaklaştı ve hani tırnak içerisinde olmaması gereken kişilerle takılıyor gibi bir ortam da var. Ne dersiniz?
Bitcoin'in aslında son 10 yılında bu tarz badireler atlattığını biliyoruz. Nasdaq'la olan korelasyonunu şöyle değerlendirelim. Aslında hepsini riskli varlıklar sınıfına sokabiliriz. Burada bazen Nasdaq'la birlikte korele bir şekilde Bitcoin hareket ettiğini görebiliriz. Ama bir süre sonra Bitcoin her döngüsünde bir şekilde bir kırılma noktasıyla birlikte bu döngüyü kırıyor ve korelasyonu kırarak artık kendi yolunu çiziyor diyebiliriz. Aslında o günlere de çok uzak olduğumuzu düşünmüyorum diyebilirim.
Yani bu zaten uzun vadeli, siz alışkınsınız benim programlarımdan.
Evet.
Yani haftalık ya da günlük yapmıyoruz ama en azından birazcık da olsa o düşüş baskısını kırdığımız günlerden geçiyoruz diyor. 23 bin 24 bin bandındayız ama bunu bir sene sonra izleyecek kişi ne olur bilmiyorum. Yani o yüzden zor zamanlardan geçtiğimizi bilin ama yılın hangi <laughs> döneminde olduğunu bilmeyin diye tabii şaka yapıyorum ama şimdi sık sık alınıp satılan bir ürün müdür? Nedir bu Bitcoin sizce?
Bitcoin aslında birçok kişi için bir değer saklama aracı haline geldi diyebiliriz. Tabii ki Satoshi Nakamoto isimli, kullanıcı isimli kişi veya grup bunu bir kişiden kişiye ödeme aracı olarak çıkardı. Ama tabii ki kişilerin ve özellikle halkların da toplumların enflasyona karşı çok daha farklı bir bakış açısı olduğu için Bitcoin'i biraz daha kişiler artık değer saklama aracı olarak kullanıyor. Bu noktada Bitcoin'in aslında önümüzdeki yıllarda da altından daha güçlü bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Zaten altın Bitcoin paritesine baktığımızda son 10 yılda Bitcoin'in ciddi bir şekilde piyasayı domine ettiğini görüyoruz.
Altın diyorsunuz, altına benzeşmesi var anladığım kadarıyla. O da doğada madeni var değil mi? Bitcoin'de aslında dijitalde bir madeni var.
Tabii.
Altının da genel olarak şöyle söyleniyor. Şu andaki bu enflasyon ve resesyon ortamından dolayı bir iskontosu var. Yani 300 dolarlık bir spread aralığı var. Normalde olması gerekenin spot piyasa fiyatı arasında fark. Bitcoin'de böyle bir şey söz konusu mu, iskonto var mı?
Bitcoin'in aslında daha likit bir varlık olduğunu, hacminin tabii ki yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Böylece aslında Bitcoin'de arbitraj fırsatının da günden güne azaldığını söyleyebiliriz rahat bir şekilde.
Hı hı.
Gelecekte de hacim arttıkça ben tabii şunu da düşünüyorum. Dünyada özellikle 500 bin, 1 milyon arası bir insan piyasaya artık girdiğinde bizim için bu bahsettiğiniz aralıkta daralacaktır. Daha güvenli, daha likit bir varlık haline gelecektir Bitcoin.
Evet, en azından bir miktarda o volatilite, oynaklık azalacak. Şimdi biz izleyicilerimiz, yeni katılanlar var biliyorsunuz Berke Bey, sizi izleyecekler. Tabii Berke Bey çok yakışıklı ve çok bilgili. İzledikçe üye olacaklar, abone olacaklar. Bu kadar kolay yani. Biz niye böyle hani <laughs> hem yakışıklı hem böyle ne derler işte bilgili insanları çıkarıyoruz? Bundan dolayı biz böyle tamamen görselci bir ekranız efendim. <laughs> Satoshi TV tırnak içerisinde. Şimdi şaka bir yana izleyicilerimize diyoruz ki hem üye olun hem izleyin hem de size biz bilgi öğretelim. Bir bilgi ekranımıza geçelim. Bitcoin tabii tarihçesine baktığımızda böyle uzunca bir tarihe dayanmıyor. 14 yaşında. 14 yaşında bakıldığı zaman bir insan ömrü olarak düşündüğünüz zaman daha böyle liseli olacak, üniversitesi vesaire ama çok zorluklarla mücadele etti ve bakıldığı zaman işte pandemisi, enflasyonu vesaire. Neyse biz bilgimizi verelim. 28 Kasım 2012'de birinci Bitcoin blok ödülü yarılaması gerçekleşti ve 50 BTC'den 25 BTC'ye düştü. 9 Temmuz 2016'da ikinci Bitcoin blok ödülü yarılaması yapıldı ve Bitcoin blok ödülü 25 BTC'den 12.5 BTC'ye düştü. En son olarak da 11 Mayıs 2020'de yapıldı efendim. Burada da halving dediğimiz o ödül yarılaması 12.5'ten 6.25 BTC'ye geldi. Bu ödül yarılamada halving'de, beklenen halving'de bir fiyatlamada değişim olacak mı yoksa bu dönem biraz daha arizi sebeplerin yoğun olduğu dönem midir?
Çok fazla teknik analize girmek istemiyorum fakat Bitcoin'in genelde halving sonrasında özellikle en son 2020 dediniz.
Hı hı.
2020'nin bir yıl sonrasında zirve yaptığını gördük. Bir önceki blok ödül yarılanmasında da aynı şekilde. Fakat bu sefer biraz Dipteki özellikle dip çalışmasının biraz uzun sürdüğünü görüyoruz. Biraz akümülasyon sürecinin uzadığını görüyoruz. Sanki özellikle önümüzdeki birkaç ayda önemli olacaktır ama blok ödül yarılanmasından önce de bir yeni zirve görebiliriz diye düşünüyorum. Burada belki bir sürpriz olabilir.
Siz böyle bilgi paylaşıyorsunuz. Ben de ortamda satılacak bilgiler. Ben böyle genel kültür, popüler kültür, böyle hava atılacak. İşte birine açılmak istiyorsunuzdur ama böyle entelektüel gözükmek istersiniz ya, işte bizi izleyin, biz size böyle hap hap bilgiler <laughs> veriyoruz. Mesela soracağım Berke Bey'e, 69 bin dolar tüm zamanların en yüksek seviyesiydi, ne zaman görüldü?
15 Kasım olabilir mi? 15 Kasım 2021.
Ya siz böyle Bitcoin, kripto para uzmanı olarak gelin. Ben bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? BtcTurk'ün bilgi platformundan değerlendiriyorum. Bakıyorum ve orada diyor ki Berke Bey yanlış. 10 Kasım.
10 Kasım.
5 günde kaçırdınız. <laughs> 10 Kasım 2021 senesinde efendim Bitcoin fiyatı 69 bin dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Her görülen zirve tekrar bir daha görülür mü? Her dip tekrar test edilir mi? Teknik anlamda bakıyor musunuz böyle bir şeye?
Aslında zamanla baktığımızda her zaman, her cycle'da, her döngüde geçtiğimiz dip çalışmasından daha yüksek seviyelerde bir dip gördüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Bir önceki dip 3100 dolar seviyesindeydi. Bir önceki daha düşüktü açıkçası, 160 dolarlara kadar düşmüştü. Şu anda özellikle lokal dip 15.000 dolar seviyesinde, 15.400 dolar seviyesinde. Aslında diplerin tabii ki giderek yükseldiğini görüyoruz. Hatta tepelerin de yükseldiğini görüyoruz. Fakat burada bizim için önemli olan Bitcoin tekrar aynı patlamayı yapabilir mi? Burada market değerinin hala düşük olduğunu söyleyebiliriz. Hala en değerli 10 varlık arasına girme ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle altına da yaklaşması açısından ben güçlü bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. En azından eski zirvesini egale edecektir.
Bana şöyle geliyor, yani şu anda altın da zaten karakterinden çok ödün verdi değil mi? Hani bu <laughs> dönemde bakıldığı zaman ne altın altın gibi davranabiliyor ne de işte bakıldığı zaman küresel piyasalar. Çünkü altın hep bize şöyle öğretilmişti. Dolarla evet ters korelasyonu var. Dolar değer kaybettikçe altın değer kazanır. Tam tersi olduğu zaman da altın değer kaybeder. Ama esas altını altın kılan jeopolitik risklerin durumunda, herhangi bir Allah korusun savaş vesaire durumunda insanların birazcık daha likte dönebildiği için sakladığı bir araç olarak gözüküyordu. Ama şimdi altına baktığımız zaman jeopolitik risklerin değil mi had safhada olduğu bir dönemdeyiz ama altın talep görmüyor. Herhalde burada enflasyonla faizler arasındaki o gap sizin de Bitcoin'in de birazcık daha böyle değil mi karakteristik özelliklerini sarstı, altının da, ne dersiniz?
Altının aslında son 10 yılda beklenenleri genel olarak son 10 yılda karşılayamadığını söyleyebiliriz. Burada daha yenilikçi, daha öncü teknolojilerin de çıktığını söyleyebiliriz. Tabii ki emlak sektörünün de burada altından pay aldığını düşünebiliriz.
Yine de Bitcoin'in altınla birlikte son 10 senede kıyasladığımda Bitcoin'in daha ön plana çıktığını düşünüyorum.
Hı hı.
Altının sanırım biraz daha geleneksel kaçtığını söyleyebiliriz. Son 10 yılda enflasyonu karşılayamadığını, alım gücünü çok koruyamadığını söyleyebiliriz.
Hacmi de o tarafa kaymış olabilir mi? Çünkü baktığımız zaman Berke Bey aslında Bitcoin için esas önemli olan noktalardan bir tanesi 1 trilyon doları 19 Şubat 2021'de aştı barometre. Şu anda onun aşağısındadır muhtemelen değil mi piyasa değeri olarak, ama sonuçta burayı geçtik.
Evet. Şu an aşağısında, evet.
Dolayısıyla hani oradan buraya kayış var mıydı sizce? Oranın yatırımcısı burayı besleyebiliyor mu?
Tabii ki bence altının aslında market değerinin 11,5 trilyon dolar seviyesini çok aşamamasının sebebi de bu. Bunu söylediğim gibi altın Bitcoin paritesine baktığınızda hacmin genellikle Bitcoin'e kaydığını görebiliyoruz. Burada tabii ki şirketlerin de son 2020, 2019-2020 yılından sonra girişi önemli.
Hı hı.
Devletlerin de açıkçası daha güvenilir bir altyapı regülasyon sürecinden sonra ben altından daha fazla rol çalacağını düşünüyorum.
Bu merkeziyetsizlik yapı nasıl merkezi hale gelebilir diye böyle çok sorular var. Yani bu aslında blok zincir sistemini değiştiren bir regülasyon olmuyor değil mi? Sadece yatırımcı korumak anlamında bir regülasyondan bahsediyoruz ama yasama, yürütme, yargı her şey devletlerin tek elinde değil mi? Sonuçta yapabiliyorlar. Niye bu süreci bu kadar uzattılar? 14 yıldır tabii ki yasaklanamayacak kadar büyük bir nokta oldu ama sonuçta eğer yatırımcıyı gerçekten de düşünüyorsa niye devletler sizce regüle etmiyor?
Aslında burada Bitcoin'in volatilitesinden bahsetmemiz gerekiyor. Fiyatın özellikle geçtiğimiz yıllarda çok düşük kalmasıyla birlikte, tabii şu ana göre oldukça düşüktü. Yatırımcıları korumakla birlikte sanki bu yıkıcı teknolojinin diğer piyasalardan çok daha pay kapmasını engellemek için olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Burada Bitcoin'in ya da kripto paraların adım adım sisteme entegre edilmesi aslında genel işleyişi de bozmayacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası burada Bitcoin'in regüle edilmesinden ziyade sanki genel olarak diğer projelerin, altcoin'lerin regüle edileceği bir döneme yaklaşıyor olabiliriz. Bunun ben bir süre daha süreceğini düşünüyorum. Son 4-5 yıldır regülasyonların her an gelebileceği konuşuyor ama bu biraz da zor olacaktır. Zamanla adım adım olacaktır diye düşünüyorum.
Siz Bitcoin'i nasıl okuyorsunuz? Bir finansal varlık mı, alıp satılabilen bir ürün mü, yoksa bir değer saklama aracı mı, yoksa bir sanat tablosu almak gibi alıp da satmayın. Mesela kız arkadaşınız dese ki ya belki şurada bir şey yiyelim, işte biz çok sevdiği bir yemek var ve sizin cebinizde nakit yok.
Hı hı.
O anda Bitcoin'inizi bozmak ister misiniz? Sanki bozmak istemezsiniz gibi bir havanız var yani. Kızı ödetmeyin de.
Genellikle bozmam ama şöyle bir yorum yapayım. Özellikle dijital cüzdanda tuttuğum, hiç dokunmadığım bir kısım var.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki borsada tuttuğum acil durumda herhangi bir şekilde çekebileceğim bir miktar da var. Ama genellikle tabii ki Bitcoin kullanmamaya dikkat ediyorum.
Bir satıldığı zaman insanın içi acıyor değil mi Berke Bey?
Evet,
Çünkü o arzı sınırlı ya, bende de o oluyor. Birkaç defa Allah kimsenin Bitcoin'i sattırmasın <laughs> efendim. O hodlcular bundan dolayı değil mi? Bu hodl felsefesi aslında.
tabii. Özellikle son 4-5 yılda buna zincir üstü verilerinden de bakabiliriz.
Hı hı.
Bitcoin alanların genellikle soğuk cüzdana çektiğini, donanım cüzdanına çektiğini görüyoruz. Bir şekilde Bitcoin severlerin aslında burada bir kenetlenmesi mevcut.
Siz geleneksel tarafı, arkada işte Levent Maslak tarafı görüyorsunuzdur bilanları. Orayı nasıl okuyorsunuz? Onlar hep size bir şeyler atıyor ya, çok dedikoducu bu arada geleneksel taraf. Yani Bitcoin şöyle, Bitcoin böyle diye bir sürü şey anlatıyor ama hani siz o taraftan bu tarafı nasıl okuyorsunuz merkezi yapıyı?
Açıkçası merkezi yapıda bu bölgeye, özellikle merkeziyetsiz yapıya kaymasının biraz zor olmasını anlayışla karşılamak lazım. Burada özellikle Satoshi Nakamoto'nun kim olduğu ile ilgili bilgileri yok. Tabii ki bu merkeziyetsiz yapının kendi içinde sürdürülebilir olup olmadığını görmek istiyorlar. Ama bunu tabii ki art niyetli bir şekilde değil de en azından doğru sorularla yöneltmek lazım camiaya.
Hı hı. Belki de siz de mi anlatmanız mı lazım biraz daha böyle ortak?
Tabii ki ama fiyat düştüğü andan itibaren pek dinlenildiğini söyleyemeyiz.
Evet, düşünce kötülüyorlar, evet.
Bu döngüler halinde ilerlediği için, zamanla ilerlediği için şu anda merkezi yapının biraz daha özellikle ayı sezonlarında oklarını yönelttiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Belki devletlerin söylediğim gibi 2-3 yıl içinde çok daha piyasaya özellikle sisteme entegre etmesiyle birlikte buradaki anlayışın ben değişeceğini düşünüyorum.
Geleneksellik demek muhafazakarlık, yani tutuculuk, böyle inatla öğrenmeyeceğim anlamına gelmiyor. Geleneksel piyasalar geleneği olan ve şu anda da kullanılan demek oluyor. Lütfen yani öyle olduğu için böyle bir halet-i ruhiyeye girmeyin. Değil mi Berke Bey? Gerek yok yani. Empati, sempati, entegrasyon, bunlar hayatın en <laughs> önemli şeyleri.
Tabii.
O zaman bir de Berke Bey hiç gülmüyor. Belki de gülüyor, bilmiyorum ama öğrenmek istiyorum. Bir quiz bölümüne geçelim. Ya Berke Bey, siz kahkaha atmıyor musunuz? Gülmüyor musunuz?
Yani çok ciddi olmaya çalışıyorum tabii.
Ciddi olmaya çalışıyorsunuz ama içinizde bir gülme isteği var.
<laughs> Evet. Evet, normalde tabii neşeli bir.
Ha, neşelisiniz, tamam. Bu yayında tutuyorsunuz o zaman.
Evet.
Niye tutuyorsunuz ya? Ne güzel yani gülmek varken tutmamak lazım. Yani tuttuğumuz şeyler başka şeyler olsun bence. <laughs> Ne olabilir onu da bilmiyorum gerçi ama şunu soracağım. Bitcoin bende şöyle bir şey yapıyor. Romantik de bir hikayesi var. Çünkü bu dünyaya geldi ama yeri yurdu yok.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Hani bir merkezi yok, yeri yurdu yok, bir ülkesi yok, bir sahibi yok. Ya ama çok güçlü bir karakter. Çünkü bir taraftan da o G20 ülkeleri, o dedikoducular <laughs> diyelim, sürekli olarak bir haber sunuyorlar.
Evet.
İşte Bitcoin şöyle böyle ki dediğiniz gibi ayı piyasasındayken genelde çıkıyor. Dolayısıyla ben Bitcoin'i böyle bir star ve çok güçlü bir karakter ama bir tarafı da böyle çok duygusal şey yapıyorum. Tabii merkeziyetsizlik yapısından dolayı cinsiyeti de yok bence. Kadın ya da erkek, nötr bir cinsiyeti var. Yani unisex değil mi deniliyor? Ne olurdu sizce bir film karakteri olsaydı? Ne olurdu?
Zor bir soru.
Değil mi?
Matrix'te Neo olurdu sanırım.
Bence de. Peki aynı şeyi mi düşünüyoruz acaba? Çizgi film olsaydı ne olurdu?
Çizgi film olsaydı
Bir Japon bir animasyon, animesi ya da o da olabilir yani ne olurdu sizce?
şu anda pek aklıma gelmiyor.
Benim aklıma gelen Satoshi Ash olurdu. <laughs> Pikachu da Bitcoin olurdu. Çünkü hani elektrikte madencilik var ya. Çünkü ikisi de çok güçlü karakter ve geziniyorlar dikkat ederseniz.
Evet.
Sürekli olarak Japonya'nın birçok yerine gidiyorlar. Hani Bitcoin'e de Pokemon çok yakışıyor böyle çizgi film olarak da.
Evet, Pikachu olabilirdi, evet, katılıyorum.
Değil mi? Çok da tatlı olurdu yani.
<laughs>
1000 TL mi ilk önce harcarsınız? 1000 TL karşılığı Bitcoin mi çok acil bir ödeme yapmanız gereken? Bitcoin'i hatta hiç para harcamamaya.
Bitcoin'i <laughs> yok, genelde artık son 2 yıldır para harcıyorum.
<laughs>
Eskiden daha tutucuydum ama evet.
Vallahi niye tutucuydunuz? Ya tutumluydunuz?
Genellikle yatırım yönüne daha fazla kaymıştım. Daha gençtim. Yaşım tabii ki daha genç olduğu için geleceğe biraz daha düşünüyordum. Şu an biraz daha rahatladım diyebilirim.
İyi şükürler olsun.
Hayatı yaşamaya başladım.
Yani şey oluyor belki pozisyonla vedalaşmayayım. Onları bir farklı ürün olarak görüyorsunuz. Aslında bu hani duygusal bakıyorsunuz.
Fazla duygusal bakılıyor.
Hani o yoksa ona bir değer olarak değer verdiğiniz anlamında değil de onu bir başka bir şeyle, çok iyi anlıyorum ben sizi. Çünkü ben de bayağı cimriyimdir. <laughs> En sevdiğim şey soğuk cüzdanımı buzdolabında unuttum. Vallahi hesabı ödeyemeyeceğim. Şimdi eskiden kredi kartını unutmak bir sebepti. Cüzdanı unutmak sebepti. Soğuk cüzdan dediğimiz şey her yerde.
Evet.
İstiyorlar yani hesabı artık.
Ama hala soğuk cüzdanın çok kullanılmadığını söyleyebilirim. Yani yakın çevremde de genellikle hardware wallet'ın ne olduğu ile ilgili bilgisi olmayan çok fazla insan var. Bu altcoin'lere çok fazla aslında yatırımcı kaymasıyla alakalı.
Berke Bey çok teşekkür ederim. Az da olsa böyle oldu yani. Bir güldü böyle bir sallandı şöyle. O zaman bir tane daha soru sorayım. Durun.
Tamam.
Gülmesine istinaden. Avrupa mı Amerika mı?
Amerika.
Aşk mı yoksa 100 Bitcoin mi?
Aşk diyelim.
Diyelim. <laughs>
Evet. <laughs>
Vermeyeceğiz zaten ya. O yüzden şey, gün böyle aşk dolu dolu aşk diyebilirsiniz yani.
Aşk, Şeyma diyelim daha doğrusu tabii ki.
Değil mi?
Evet.
Rock mı pop mu?
Eskiden Pop'a daha yatkındım Michael Jackson'la birlikte ama şu anda biraz daha rock'ı aslında kaliteli buluyorum diyebilirim.
Aynen. Murat mı Tufan mı? Sonra.
Tufan.
Yes. <laughs> Ben de o ismi çok, soy ismini çok seviyorum. İsmi olması isterdim de. Kısmet işte babacığımın soyadı bu şekilde. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Keyifli bir gündü.
Aynen öyle. Satoshi TV'deyiz efendim.